Arkadaşlar, bu videoda bize verilen görevi yapacağız. Güvenli evi temizleyeceğiz. İçeri girdim ve ilk adamımı öldürdüm. Evet. Hepsini kafadan vurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Buna vuramadım. Üçüncü de vurdum. Şimşek çarptı. Girdim. Baktım kafadan vurulmayacak, taradım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi sıradaki kapıyı açtım. Yani kırdım. Şarjörümü yeniliyorum ve işime devam ediyorum. El bombalılar tek atıyor. Atsaydı ölmüştük arkadaşlar. Adam içeriye arabayla daldı ya. Tamamdır. Ve görev başarılı.